Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün turkuaz mavi yazmaya güzel bir kum boncuklu tığ oyası yapacağız. Oyamız hem kolay hem gösterişli, şahane bir oya. Oyada dediğim gibi bu turkuaz mavi yazmayı kullanacağım. Zaten size yazma renginde, ip renginde vereceğim. Bunun ikisinde rengi mevcut elimde. Bunun yapımında şöyle bu topla satılan kum boncuk kullanıyorum. Yapımında kullanacağım. Oyamız da gerçekten çok güzel, kolay bir oya. Yazmamızın renk numarası 21 021 petrol mavi. İpimizin renk numarası bakın 21. İpimizin renk numarası. Renkleri birebir uyumlu yazmayla. Yazmanın yapımında da bu kaç numara? 5 numara bir şiş ile yapıyorum uç kısmını. İnşallah gösterecek. Evet, gösterdi. 5 numara bir şişle yapıyorum. Bunu 4,5 numara şişle de yapabilirsiniz. Tığ numaramız da 20 numaralı bir tığ. Eliniz hangi tığa alışkınsa o tığla yapabilirsiniz. Öncelikle bu oya iki sırada oluşan güzel bir oya. Şuradan hemen vakit kaybetmeden şöyle yapımını göstererek başlayalım. Yazmamızın şu alt kısmındaki tığ battıları ben ikişer zincirden yaptım. Tığ battılarımızı buradan ipimizi tığ battıya sabitledikten sonra buradan ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip ilmeğimi uzatıp şişin tepesine geçiriyorum. Alttaki bir altındaki, bakın şöyle göstereyim. İpin bir altındaki zincirin içerisinden batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şişin tepesine takıyorum. Aynı yerden tığımı batıyorum. Çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şuradan bir tane tığ battısı atlayarak yanındaki tığ battının içerisine bu şekilde batıyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Pardon, buraya 5 zincir çekiyorum. Şimdi tepesinden takıyorum. Altındaki zincirden tığımı giriyorum. Bir zincir çekip tekrar ilmeğimi uzatıp şimdi tek tepesinden takıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir tane tığ batısı atlayarak ikinci tığ battıya batıyorum. Taban kısmı bu şekilde çok kolay bir tığ oyası. Bakın böyle yaptık. Şimdi bunun üst kısmındaki küçük küçük kum boncuklu papatyaları koyalım arasına. Şöyle şişimizden çıkarıyoruz. Bu şekilde birazcık boncuk akıtarak parmağıma sarıyorum ipi. Önce sabitliyorum tığıma. Şuradaki ipi koparıyorum. Buradan alıyoruz. Bunun çoğu boncuklu oyalarım ben alt kısmını ön yüzünden gidiyorum yazmanın ama üst kısmını arka yüzünden. Bunun hepsini de ön yüzünden giderek yapacağız. Şuradaki ilmeğime tığımı battım. Kapattıktan sonra bir zincirimi çekiyorum. Buraya 2, 4, 6 tane kum boncuğu akıtıyorum. Tekrar kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane kum boncuk akıttım. Tekrar kapatıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Ortasına bu şekilde alıyorum. Bakın. Şuradan 3 burada 3 burada kalacak şekilde ortasından tığımı batıyorum. Şurada bir yanlışlık yaptık herhalde. Evet. Şuradan tığımı battım. Bakın ortasından. Buraya tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın şu ilmekle bu ilmeği birleştirip ikisini birden çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu iki ilmeğe birleştirdim. Tekrar 6 tane boncuğumu akıtıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir boncuk daha akıtıyorum. Buradan kapatıyorum. Bunu arka kısma alıyorum. Şöyle 3 bir kenarda, 3 bir kenarda kalacak şekilde kapattım. Bir buradan, bir buradan tekrar aldım. Şöyle şuraya bir zincir çekecektik. Kapattıktan sonra şuralara zincirimizi çekelim. Tekrar buraya geçiyorum. Kapatıp bir zincir çekiyorum. Bakın ikisinin arasına şöyle birkaç tane yapayım. Bakın şuraya zincir çekmeden biraz zorlaşıyor. Şuraya zincir çekmeyi unuttum, kapatamıyorum. Şöyle kapatacağım. Bir de şu şekilde zincir çekmeden boncuğumu koyuyorum. Bir zincir çekiyorum. Ortasını alıyorum. Böyle kapatması daha kolay olacak. Evet, bakın daha kolaylıkla kapattık. Şimdi buradan bir zincir çekiyorum. Buradan alıyorum. Buradan alıyorum. Her şeyin bir kolay yöntemi var. Şu baştakilerde biraz zorlandım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. 6 tane kum boncuğumu akıtıyorum. Bakın şöyle kapattık. Buraya zincir çekmeden bir kum boncuk daha akıtıyorum. Kapatıyorum. Zincir çekiyorum. Arkaya alıyorum. Tığın başına boncuğun dolaşmadığı için buradan bunu kapatması bu şekilde daha kolay oluyor. Şuradaki araya tığı koyduğumuz yerde çok sıkı yapmayın şu boncuk koyduğumuz yerleri ki kolay kapatabilirsiniz.
Tekrar bir zincirimizi çekiyoruz. Şöyle gayet güzel ve hoş. Şimdi bunu biraz ben devam ettireyim. Devam ettirdikten sonra ütüleyerek İnşallah son nasıl duruyor bakalım beraber. Şöyle biraz bu kadar yaptım. Şimdi bunun ütüsünü yapayım ve sizlere geri döneyim. Ütülü halde nasıl gözüküyor bir de öyle bakalım. Evet, oyamızın ütülenmiş son hali bu. Gayet güzel ve hoş oldu bence. Bakın. Gerçekten güzel oldu. Hem kolay hem güzel bir boncuk oyası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.